Nazgulleri, halk arasında dokuzlar veya kara süvariler olarak da bilinir, Tolkien evreninde kim olduklarını net ve kronolojik şekilde anlatayım. bir. Kökenleri. Nazgûl, Sauron'un hizmetindeki en korkunç hizmetkarlardır. Başlangıçta dokuz ölümlü insan kralı veya hükümdarıydılar. Sauron onlara dokuz güç yüzüğü verdi. Bu yüzükler sahiplerine uzun ömür, güç ve servet verdi. Ama aynı zamanda ruhlarını Sauron'a bağladı. Zamanla tamamen görünmez hale geldiler. Yalnızca Sauron'un iradesiyle hareket eden gölge varlıklara dönüştüler. iki. Özellikleri. Görünüş. Normal gözle görünmezler. Siyah pelerin ve miğfer giyerler. Şekilleri sis veya gölge gibi hissedilir. Sesleri. Çığlıkları, Nazgûl Screech, korku ve dehşet saçar. Düşmanların iradesini kırar. Görme. Normal dünyada göremezler ama görünmez alemde, Wraithworld'de her şeyi net görürler. Zaafları. Ateşten hoşlanmazlar. Güçlü ışık, özellikle elflerin ışığı, onları geri püskürtür. üç. Liderleri. Angmar'ın Cadı Kralı, liderleri. En güçlü Nazgûl. Angmar Krallığını kurup Arnor'u yıkan kişidir. Yüzük Savaşı'nda Minas Morgul'dan çıkarak Gondor'a saldırır. Kehanete göre hiçbir erkek tarafından öldürülemez. Pelennor Çayırları Savaşı'nda Eowyn ve Merry tarafından öldürülür.